Gezmeyi Bilican'dan herkese merhaba. Introyu Milano izlediniz ama şu an biz İzmir'deyiz. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndan Milano'ya gideceğiz. İzmir seyahatimizde bir dedik ki acaba hafta sonu böyle uyguna güzel bir yer bulabilir miyiz diye. Ve e, Milano'yu bulduk. Sun Express'ten aldık biletlerimizi. Şimdi Sun Express'le Milano'ya uçacağız. Bu arada Sun Express'le İzmir'den, Adana'dan, Ankara'dan, Antalya'dan yurt dışına gerçekten uygun fiyatlı uçuşlar var. E, bunları da değerlendirebilirsiniz. Hatta şöyle bir güzellik var. E, aldığınız bilet, biletlerin fiyatına yirmi kiloluk bagajlar da dahil. on beş kilo, yirmi kilo, yirmi üç kilo gibi bir şeyleri var. E, opsiyonları var. E, bunlar da dahil. Biz çok güzel bir fırsat yakaladık. Siz de bence böyle İzmir, Adana, Ankara gibi yerlerden fırsatları değerlendirebilirsiniz. Duomo di Milano'dan herkese merhaba. Gezmeyi Bilicen yeni bölümüyle Milano'da efendim. Şimdi Milano Katedrali'nin önündeyiz. Fakat bugün girmeyeceğiz. Biletlerimiz yarına. Hem içine gireceğiz hem de terasına çıkacağız. Biraz Milano'nun içini gezeceğiz. Şimdi Milano'ya başlamadan önce sizden ufak bir ricam var. Hemen aşağıda bir abone ol butonu var. Lütfen oraya tıklayın. Çünkü videolarımızı abone olmayan kullanıcılar yüzde yetmiş oranında izliyormuş ve bizim yeni yerler görme, keşfetme ve bunları size sunma şevkimizi arttırması için bu çok önemli. Hem videoyu beğenmeyi hem de abone olmayı şimdilik önden rica ediyoruz. Milano başlasın.
Galleria Vittorio Emanuele'deyiz. Burası dünyanın en ikonik pasajlarından bir tanesi. Duomo'nun da hemen karşısına yer alıyor. Dünyaca ünlü mağazalarında bulunduğu, dev kubbesi olan güzel bir pasaj. Yemek yemeye, kahve içmeye restoranlarda bulunuyor ama biz pek önermiyoruz. Fiyatlar biraz pahalı.
Bir dilek dileme olayı varmış sanırım.
Evet ve tabii ki de ben deniyorum.
Sanırım yine sende bu iş. Neymiş bu dilek dileme olayı? Anlat bakalım bize.
Bu aya topuğumuzu dayayarak saat yönünün tersine üç kere döndüğümüzde şans getiriyormuş. E ben deneyeceğim tabii.
Evet, bayağı da sıra var.
Biraz sıra var ama deniyorum.
Hadi bakalım. Aha da dönüyor. Hadi bakalım.
Ben...
Bir, iki, üç. Tamam mı? İşlem tamam mı?
Tamam.
Başın göğe erdi mi yine dilek diledin diye.
Erdi. <laughs> Scala Meydanı'na geldik. Ünlü opera binası da bu meydanda bulunuyor. Giriş ücreti ise on iki euro. Biz e, giremiyoruz çünkü beş buçukta kapanmış. Yarın tekrardan deneyeceğiz. Ünlü Leonardo da Vinci'nin de heykeli de bulunuyor. Serinlemek için bu küçük parkı kullanabilirsiniz. Duomo'dan çıktık. Navigli'ye doğru yürüyoruz. Şu anda da Via Torino'dayız. E, burası e, en işlek caddelerinden bir tanesi. E, mağazalar da bulunuyor ama daha uygun bir şeyler alabilirsiniz bu mağazalardan. Restoranlar da var aynı şekilde. İşlek bir cadde. Bir de restoran bulduk. Şimdi oraya yemeğe gidiyoruz. Orada da çekeceğiz.
Selamlar. Yine yemek, Yine biz şimdi Navigli'ye doğru inerken akşamımızı Navigli'de geçireceğiz. Navigli'ye doğru inerken Pasta d'Autore'de yemeğimizi yemeyi tercih ettik. Ve Ebrar pestolu pizza söyledi. Üstünde inanılmaz bir peynir var bu arada. Şimdi birazdan onu kestikten sonra o peynir pizzaya dağılacak. Ve ben de garsona bıraktım. Dedim ki buranın en iyisi neyse bana onu söyle dedim. Ve bana dedi ki e, ravioli buranın en iyisidir. En tavsiye edebileceğim şeylerdendir dedi. Ve ben ravioli söyledim. Ebrar'ın pizza on dört euro. E, benim ravioli on üç euro. Ravioli porsiyon olarak on üç eurodan biraz yani şey olmadım. Çok tatmin olmadım on üç eurodan. Ama bakalım lezzeti nasılmış. En azından sadece gurmelik isteyen varsa ravioli gerçekten söylediği kadar var yani. Ve parmesan getiriyorlar böyle yanında. Direkt parmesanı şu şekilde çok az bir şey alayım. Böyle raviolinin üstüne atabiliyorsunuz. Lezzet olarak kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, biraz porsiyona göre pahalı dediğim gibi ama Ebrar'ın pizzası gayet yerinde duruyor şu an için. Bir de şarap söyledik. Ee, kırmızı şarap kadehi altı euro. Ben burayı tavsiye ederim her türlü. Geliniz.
Nasıldı? Doydun mu peki?
Mükemmel.
Doydun mu?
Bak tabak önüme geldiğinde bir hayal kırıklığı yaşadım, tamam mı? Yani hani evet on üç euroyu buna mı verdim gibi bir hayal kırıklığı yaşadım ama e, bir tabak derin tabakmış.
Bozuntuya da vermedim.
Hakkını yemişim. O kadar da porsiyon küçük değil. Ama hayatımda yediğim en iyi ravioli'yi yedim. İnanılmaz bir tatla sen de yedin yani.
Değer mi? Ay, değer.
Hani sen de evet evet.
Güzeldi.
Yani kesinlikle değer. Hiç porsiyona falan takılmadım. Ben ki birim fiyat manyağı bir adamım. Ben hiç porsiyona falan takılmadım. Ve şimdi indir, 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 indir.
Tatlıyla takviye yapıyor kendine ki tam doyayım.
Tiramisu'sunu deniyorum. Hazır mıyız? Akışkan.
Hadi inanılmaz.
Buraya mutlaka gelin bence. Kesin gelmeniz lazım.
Hadi kapatayım çünkü sen onu bitireceksin.
Hadi kapat. Ebrar sen de ye.
Navigli'ye geldik. Yolda da mola verdik. Bir yemek yedik. Akşamüstüne yetişelim dedik ama olmadı. Biraz akşam oldu. Ee, iki kanal var. Zamanında Da Vinci bu iki kanalı yük taşımak için yaptırmış. Şu anda da e, restoranlar ve barlarla çevrili.
Çok turistik bir yer artık yani burası.
Evet, zaten kalabalıktan da anlayacaksınız. Ee, iki kanalda çok güzel, gezmesi de keyifli. Biz şimdi burada oturup bir şeyler içeceğiz. Ee, oturduğumuzda da konuşuruz. Biz e, acele bir şekilde bir yere oturduk ama kahve içmek için mekan bulmak çok zordu. Çünkü hepsi alkollü ve her yer dolu.
Çünkü her yer dolu.
Ee, çok fazla sinek var, bu bilgiyi net vereyim size.
Kaşına kaşına kalktık vallahi.
Evet ve yaz dönemi ya ısırıyorlar. Ee, sinek koruyucuyla gelin. Şimdi artık biz evet odaya geçiyoruz ama buraya bir öğlen saatlerine gelmek istiyorum tekrardan.
Odaya geçme zamanı.
Çünkü tasarım ve butik mağazalar da var çok güzel. Daha önce geldiğimizde gezmiştik. Ee, onları da hem gün içerisinde oturacağımız kafe ya da ne yapabiliriz onları yine konuşuruz ama uğramaya çalışacağız tekrardan. Çok güzel bir yere geldik. Adı neydi?
Höge.
Öge.
Evet.
Ee,
Ama şöyle, şöyle yazılıyor. H Y G G E.
zaten konumu belirtiriz.
Evet.
Kahvesi için ben burayı kaydetmiştim. Kahvaltı olduğuna bakmamıştım aslında. Kahvesi inanılmaz. Cappuccino'yu iki buçuk euroya mı içiyoruz? Evet. Ama filtre kahvelerini de denemenizi öneririm. Ee, ben bayıldım. Yani kahve için bile tercih edilebilir. Ee, kahvaltısı da efsane gözüküyor. Bu arada iç mekan da çok güzel ama dışarısı için rezervasyon istiyorlar.
Hem yiyoruz hem beğeniyoruz. Ama az önce Ebrar fiyatları söylemeyi unuttu. Ebrar'ın e, tostu on üç euro, bu on dört euro. E, cappuccino'ları zaten söylemişti iki buçuk euro. Ve tadı bayağı iyi bu arada. Çok güzel. Bir tık, evet, bir tık pahalı. Dediğinizi duyar gibiyim. Ama değer, güzel. Çok güzel bir kahvaltı gerçekten.
Mekan çok iyi.
Santa Maria delle Grazie'ye geldik. Leonardo da Vinci'nin son akşam yemeğini görmeye. E, fakat göremeyeceğimizi de biliyorduk. Çünkü biz buraya gelmeden önce bilet baktık. Fakat bulamadık. Ekim'de ancak boş yer vardı. Biz şu an Temmuz ayındayız. Yani iki ay, üç ay öncesinden almak gerekiyor. Ama şapele geziye gezmek ücretsiz. Biz şu an pazar günündeyiz. Bir şapele girmeyi deneyeceğiz. Ücretsiz diye orayı bir gezeceğiz. Ama eğer siz görmek istiyorsanız mutlaka üç ay öncesinden e, sitesinden girip biletinizi almanız gerekiyor. Son akşam yemeğini göremedik, şapele de giremedik. Pazar günü kapalı diye Leonardo'nun bahçesine girdik. E, giriş ücreti on euro. Online'dan ya da kapıda alabiliyorsunuz. Hemen arkamdaki ofisten. E, içer, zaten girişi de oradan. Bilginiz olsun. Çok güzel bir saatlik vakit ayırmanız yeterli. Sforzesco'ya geldik. Aslında burası hem kale hem şato diye de geçiyor. Umarım doğru okumuşumdur ismini de. Öğlen sıcağında geldik. Normalde aslında akşamüstü gelip marketten bir şeyler alıp, şarabınızı alıp bahçesinde, çimenlerinde vakit geçiriyor olmanız çok daha keyifli. Ama güneş altında maalesef ve bu kalabalıkta çok Yapabileceğimiz bir şey değildi ve daha gezecek yerlerimiz var. Buraya giriş ücretsiz. Eğer gezmek, serinlemek, işte hafta sonu vakit geçirmek istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Bu şatodan hemen çıktığımızda güzel bir meydana çıkıyoruz ve bu meydanda bir tane büfe var. Biz daha önceki geldiğimizde kışın gelmiştik ve inanılmaz güzel sıcak şarapları oluyor. Eğer olur da yaz aylarına değil de kış mevsiminde gelirseniz mutlaka kale önünde bir sıcak şarap için.
Şimdi şatodan çıktıktan sonra Via Dante'yi boylu boyunca geziyorsunuz ve sonunda büyük bir meydana denk geliyorsunuz. Bu meydanın bir tarafı Galleria Vittorio Emanuele, bir tarafı Duomo ve hemen arkamda da hemen arkamda da eski eski posta binasını yapılmış ve artık turistik bir yer haline gelmiş İtalya'daki Starbucks var. Şimdi biz oraya gireceğiz. Çok değişik bir şey yapmışlar. Zaten rezerv mağaza. Ee, biz oraya girmiştik daha önceki geldiğimizde. Ee, şöyle bir detay var. İtalyanlar buradaki Starbucks için şunu söylüyorlarmış. Amerikalılar kahveyi öğrenmeye geldi. Gereksiz şova girilmiş sanki ya.
Biraz fazla. Ya devasa bir kahve öğütme yeri yeri var. Fırın var. Kokteyl yeri var. Ondan sonra
Şu an Starbucks'a mı sesleniyorsun?
evet, halka ne yaptınız siz falan diye. <laughs> Ve e, değişik e, tat, kahve tatlarını denettiriyorlar. Ayrıyetten alışveriş yapabileceğiniz özel ürünleri olan yer de bulunuyor. Bayağı büyük, çok kalabalık. Sabah ve öğle, sabahı bilmiyorum ama öğle saatleri şu an en yoğun olduğu saatler. Siz gelecekseniz akşamüstü saatlerine denk getirin. Herkes yemekteyken. E, şu an fazla turist dolu. Ama eğer bir şey içecekseniz de hemen şu bilgiyi de geçeyim. Pahalı. Ee, onu bilip yani normal Starbucks fiyatlarıyla eşdeğer değil. Erinci zor tutuyorum şu an. Video çekeceğiz, dokunma dedim.
Evet. Spontini'ye geldik şimdi. Spontini buranın meşhur pizzacılarından biri. Yani tam klasik İtalyan pizzası yapmıyor. Daha çok Amerikan pizzası yapıyor. Ve geldik. Şimdi daha önce yemiştik bu arada. Yine de video için size tekrar bunu çekiyoruz.
Bu arada ben çok e, beğenmiyorum. İtalyan pizzası bence daha güzel normal. Ama bunu bir seven de var.
Evet. Bu bir tercih meselesi aslında. Bu biraz daha böyle kalın, büyük Ee, daha böyle dolu dolu bir pizza. İtalyan pizzası biraz daha gurme işi. Şimdi Ebrar margarita yiyor, ben fungi yiyorum. İkimiz de large istedik. Ne hikmetse. Çok beğenmediği için Ebrar normali doyurmadı. O kadar beğenmiyor yani, düşünün.
Hayır, yem, yem yemediğimi sen yersin diye yap.
Evet. Ebrar sekiz euro verdi. Ben dokuz buçuk euro verdim. Ee, pahalı. Bence pahalı yani. Hani daha güzel bir İtalyan pizzası yenilebilir bence bu arada. Bir de Karadeniz Ereğlili kardeşlerim varsa bizi izleyen, Zonguldak'tan, Ereğli'den izleyenler, Big Daddy diye bir pizzacı vardı. Yemin ediyorum bak, Big Daddy pizzasının aynısı. Gerçekten. Ereğliler için söylüyorum bunu. Milano'ya kalkıp gelmenize gerek yok arkadaşlar.
Pizza yiyeceksin.
Pizza yemek için. Big Daddy'ye gidin, aynısını yiyorsunuz. Buradan da böyle Ereğli yakınında olan insanlara çok güzel bir tavsiye. Aha, Big Daddy'ye gidin, pizzanızı yiyin.
Buradan da Ereğli'ye selam olsun.
Evet. Canım memleketim.
Milano Katedrali'ne çıktık. Ee, buraya giriş ücreti on altı euro merdivenle. Müze, e, katedral içi de dahil bu fiyata, teras da dahil. Ee, eğer merdivenle çıkmak istemiyorsanız da yirmi euro. Onu da yine online'dan alabiliyorsunuz. Biz merdivenle olanı tercih ettik. Çok uzun bir merdiven değil, çıkılabiliyor ama fiyat farkı çok yok. E, asansörde tercih edebilirsiniz. Şimdi devam edeceğiz.
Ben, ben, ben tavsiyemi vereyim. Gerek yok bence asansöre.
Öyle mi diyorsun? O kadar yüksek değildi.
Net. Net gerek yok. Bir iki tane kahve içersiniz işte, ne güzel.
Bir de şu balkon gibi olan kısımdan açın çok güzel çıkıyor.
Evet, en güzel açı burada bu arada. Bir daha tekrar şöyle bir açılayım.
Şöyle poz veriyor gibi yapayım.
Heh. Fotoğraf için en güzel açı burada.
Aynen.
Ebrar yine kız kardeşlerine, kız arkadaşlarına tavsiyesini verdi.
<laughs> Hadi devam edelim.
Temmuz ayında otuz kaç derece? otuz üç derece mi? Öyle bir şey. otuz üç derecede çatıya çıkmak mükemmel bir fikirmiş. Bu fikir için hem kendime hem sevgili eşim Ebrar Bilican'ı kutluyorum.
Neyse çıktık. Akşamüstü, akşamüstünü tercih ediyoruz bu arada. Çünkü hatta gün batımını tercih edin. E, çünkü burada çok güzel bir manzara oluyor gün batımında. E şimdi çok yazın, yaz saati olduğu için e, gün batımına denk gelemiyoruz. Çünkü katedral ve çatısı altıda kapanıyor. Biz en son dört buçuğa almıştık. Üzülmüştüm biraz dört buçuğa aldık diye ama girip içeride istediğiniz kadar takılabilirsiniz bu arada, haberiniz olsun. Yani öyle e, şey yapmanıza gerek yok, kasılmanıza gerek yok. Bir de tam yukarıda som altından bir heykel var en tepede. Bu heykeli defalarca helikopterle çalmaya çalışmışlar. Bu da çok enteresan bir bilgi. Ama hepsinde başarısız olmuşlar gördüğünüz gibi burada durduğu için. Italian Job diye bir film vardı. İtalyan işi. Tam İtalyan işi hareketi yani. Bunu gelip helikopterle çalmak falan tam o iş.
Milano'ya geldiğinizde arkamda gördüğünüz Luini'den Panzerotti yemeden dönmeyin. Biz döneceğiz çünkü Ağustos sonuna kadar kapalı. Siz geldiğinizde mutlaka deneyimleyin. Brera bölgesine geldik. Burası diğer yerlere nazaran aslında yemek yeme için bir tık daha uygun. Sokakları da çok tatlı. Akşam yemeği için ya da dolaşmak için bence mutlaka buraya gelin, görün. Hatta yemek yemeyi de burada tercih edebilirsiniz. Rivareno'ya oturduk. Doğru söyledim galiba adını. Dondurma yiyoruz. Medium e, külahta iki top verdiler. dört euro. E, benimki liçi diye bir şey. Bergamotlu e, limonlu gibi. Çikolatalı aldık bir de. Ama bu liçi güzelmiş. Erinç de adını söyleyemiyorum. Değişik bir şey yiyor çikolatalının yanında. Şu an yiyor. <laughs> Gösteremedi size. E, dört euro lezzetli. Bence net denenebilir. Hadi akıyor, kapat.
Evet, şimdi Brera bölgesinden Navigli'ye doğru gidiyoruz. Orada yememiz gereken bir şey var. Bir de ilk gittiğimizde çok tadını çıkartamamıştık Navigli'nin. Her yer böyleydi, doluydu. Şimdi biraz daha tadını çıkartmaya gidiyoruz. Çok güzel yemyeşil bir tramvayda, eski nostaljik tramvayda Navigli'ye doğru gidiyoruz. on dört numaraya bindik. Bir de iki numara gidiyor aynı şekilde Brera'dan Navigli'ye. Şimdi öncelikle A T M Milano diye bir uygulama var. Biletlerinizi oradan alabilirsiniz. Günlük kartlarınızı da oradan alabiliyorsunuz. Fakat günlük kart almayacağım dediğiniz anda da e, girip trenin hemen içerisinden dokunmatik ekranlar var. O dokunmatik ekranlardan kartınızı okutup bir binişliği alabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. İkinci bileti farklı bir karttan almanız gerekiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, şimdi Trapizzino'ya geldik. Navigli'deyiz. Ve ürünün adı da Trapizzino bu arada. Restoranın adı da Trapizzino. Ee, kalın çıtır ekmeğin içine e, bir sürü meze koyuyorlar. İşte e, patlıcanı var, tavuğu var. Biz şimdi tavuklu seçtik. Tanesi beş euro. Şimdi deniyorum hep beraber. Deneyelim. Güzel. Yorumları da güzeldi bu arada. Kendi de güzel.
Süper, afiyet olsun. Yine yemek, yine kahvaltı ve yine eriç.
Evet. Şu an Cadorna tren istasyonuna çok yakınız. Ee, çünkü neden? Birazdan Malpensa Havalimanı'na doğru yola çıkacağız. O yüzden burada Cadorna tren istasyonuna çok yakın bir yerde Leonardo ismi. Ee, böyle kahvaltı tadında bir şey yapıyoruz. Kahvaltı tadında da bayağı abarttık biraz sanki. Ama olsun. Olsun, değer. Yiyelim biraz azıcık. Biraz konaklamadan bahsedeyim size.
Ha, bir de fiyatlarından bahset hemen.
Ee, fiyatlarını tek tek bilmiyorum ama on sekiz euro tuttu burası.
Konaklamaya geçmeden.
Onu söyleyeyim. Ee, kocaman bir sandviç, iki tane pizza dilimi, iki tane küçük pizza, iki tane de cappuccino. Fiyatları da gayet iyi bu arada. Tam da Cadorna tren, tren istasyonunun orada hemen yürüyerek iki dakikada gidiyorsunuz.
Bir de yerel bir yer gibi. Hep böyle turist yok.
Evet evet yerel bir yer.
Yerel, evet.
Biraz konaklamadan bahsedeyim size. Ee, biz Cadorna tren istasyonuna yürüyerek on dakika mesafede bir yerde kaldık. Ee, oraya da iki gece için toplamda beş bin lira para verdik. Ama çok son dakika aldık, onu söyleyeyim size yani. Son dakika aldığımız için mecbur bu fiyatlara biraz katlanıyoruz. Ee, onu da şöyle aldık bu arada. Hemen güzel bir konaklama tüyosu size. Booking'den normalde buldum ben orayı. Ee, ama böyle yedi binler civarı bir şeydi. Ve ben hemen kayak e, sitesine girdim. Kayak sitesi size e, bütün şeyleri, servis sağlayıcılarını size karşılaştırıyor. Aynı bizim buradaki Trivago gibi e, karşılaştırıyor. Ve bazen e, çok nadir oluyor ama oluyor. E, Agoda'nın, Priceline'ın, işte başka sağlayıcıların çok anlık enteresan şeyleri oluyor, indirimleri oluyor. Ve aynı otelden e, Priceline'dan çok iyi bir indirime denk geldik ve beş bin liraya iki gece gayet güzel bir konaklamaydı. B and B Hotel San Ambrogio e, yerin adı da. E, çok da memnun kaldık biz konaklamamızdan.
Ve bize afiyet olsun o zaman.
Afiyet olsun.
Şimdi artık Cadorna'ya dönüyoruz. Pardon, Malpensa'ya dönüyoruz. Cadorna'dan hemen geliyoruz buradan. Biletimizi alıyoruz. on iki diyoruz. on iki yirmi yedide varmış mesela. on üç euro bu arada, haberiniz olsun. Ödememizi yapıyoruz. Kart diyoruz. Vuoi la ricevutta herhalde şey diyor. Fiş istiyor musunuz diyor. No diyeceğim. İtalyancayı da çözdük be. İtalyancayı da çözdük be. Evet, on üç euromuzu ödedik buradan. Hemen. Ve biletimiz geliyor. Bu arada e, şeyden de gelirseniz, Bergamo'dan da gelirseniz on euroya Centrale'ye gidiyor onlar. Bize yaramıyor çünkü onlar. Centrale'ye gidiyor. on euroya gidip şeyden alabiliyorsunuz. E, Terravision diye bir firma var. Direkt shuttle bus olarak çalışıyor. on euroya Centrale'ye gidebiliyorsunuz.
Evet, ani gelişen Milano tatilimiz burada sona ermiştir. Bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, Milano'ya genelde böyle gelip gidiliyor ya da e, Milano'yu işte gezmeden işte başka yerlerine, Como'ya falan gidiyorsunuz.
Ki biz bu zamana kadar öyle yaptık.
E, biz de öyle yaptık. Milano'yu gezdik ama yarım yamalak gezmiştik. Şimdi tam olarak gezdik. Ee, iyi oldu bizim için de. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bizim için değerli yorumlarınız. Bizden bu kadar.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.